Herkese merhaba. 1 Aralık 2025, 1 Ocak 2026 arasındaki Watsons indirimli katalog ürünlerini birlikte inceleyelim.
Versace Eros EDT 100 ml erkek parfüm 3499 Türk Lirası.
Calvin Klein Euphoria EDP kadın parfüm 3299 Türk Lirası. Hece Care Complex bitkisel saç bakım yağı 100 ml 474 lira 90 kuruş.
Elseve Dream Long onarıcı şampuan 300 ml 119 lira 90 kuruş.
Gliss Serum Deep Repair şampuan 134 lira 90 kuruş.
Pantene onarıcı ve koruyucu saç bakım kremi 129 lira 90 kuruş. Pantene argan yağlı saç serumu 271 lira 90 kuruş.
Revolution Wrap Lash maskara çeşitleri 849 lira 90 kuruş.
OGX Bond Repair şampuan ve bakım kremi çeşitleri 359 lira 90 kuruş.
Watsons el ve vücut losyonu çeşitleri 100 mililitre 99 Türk Lirası. Watsons köpük losyon çeşitleri 75 mililitre 79 lira. Neutrogena besleyici bakım kremi 300 mililitre 134 lira 90 kuruş. Sinos vanilya aromalı vücut peelingi 299 Türk Lirası.
Vazelin nemlendirici jel orijinal 100 ml 159 lira.
Nivea krem metal kutu 150 mililitre 159 lira.
Ziaya keçi sütlü el ve tırnak bakım kremi 80 ml 199 Türk Lirası.
Vazelin, Glutahia, canlandırıcı parlaklık veren losyon 289 Türk Lirası. Nivea Soft Krem kavanoz 300 ml 159 lira 90 kuruş.
Nivea Body
kiraz çiçeği ve jojoba yağı losyon 400 ml 229 Türk Lirası. Duoderm Natural Bariyer Krem koruyucu ve onarıcı 50 ml 499 Türk Lirası. The Purest Solutions BB krem çeşitleri 489 lira 90 kuruş.
The Purest Solutions serum fondöten çeşitleri 399 Türk Lirası.
Nivea Serum miseler aydınlatıcı çeşitleri 299 Türk Lirası.
L'Oreal Paris Revitalift Eye Instant Eraser göz kremi 624 lira 90 kuruş.
Deborah Color Chrome likit far çeşitleri 359 lira 90 kuruş. Deborah Super Gloss çeşitleri 149 Türk Lirası. Deborah Skin Booster BB krem çeşitleri 339 lira 90 kuruş. Deborah Instant Lift fondöten çeşitleri 424 lira 90 kuruş. Deborah Super Vinyl Shake Lipstick çeşitleri 374 lira 90 kuruş.
Deborah No Transfer Gloss çeşitleri 374 lira 90 kuruş.
Deborah Super Plump Gloss 294 lira 90 kuruş. Deborah La Cipria Fix Matte Pudra 224 lira 90 kuruş.
Deborah Love My Lashes şeffaf kaş maskarası 149 lira.
Deborah 24 saat All Over kapatıcı çeşitleri 309 lira 90 kuruş. Deborah 24 saat su geçirmez göz kalemi çeşitleri 239 lira 90 kuruş. Revolution Berry ikon far paleti ve fırça seti 499 lira 90 kuruş. Revolution Mini Mete, Heroes, Mete Fix makyaj sabitleyici set 249 lira 90 kuruş. Show by Pastel Glow Up Girl Look. Maskara 159 Türk Lirası. Axisye Mini Glow cilt bakım seti 299 lira 90 kuruş. Urban Care Hibiscus Set şampuan ve durulanmayan saç bakım kremi 199 lira. Show by Pastel Baby Balm Serum Gloss çeşitleri 319 Türk Lirası. Rakle üçlü mum seti 120 gram 499 lira. Rakle Cozy Winter ikili su bardağı seti 360 ml 249 Türk Lirası. Rakle Joy and Snow mum ve kupa hediye seti 499 Türk Lirası. Avon Far Away Beyond the Moon hediye parfüm seti 999 Türk Lirası. Avon Tuta Radiance hediye parfüm seti 899 Türk Lirası. Elidor belirgin bukleler şampuan 400 ml 99 lira. Mine Sparkling yedili fırça seti 299 Türk Lirası. Deborah lipstick marker çeşitleri 199 lira. Pastel Profession krem allık çeşitleri 129 Türk Lirası. Neutrogena parfümlü el kremi 50 ml 49 Türk Lirası. Vaseline losyon çeşitleri 400 ml 189 lira. Daniel miseler makyaj temizleme suyu 109 Türk Lirası. Gillette Venice Tropical üçlü tıraş bıçağı 274 lira. Pure Beauty CC Krem SPF 50 çeşitleri 349 lira. Frudia Lip Balm 10 gram dudak kremi çeşitleri 149 lira. Marudem Ciza cilt tonu eşitleyici krem 199 lira. Le Petit Marseillais duş jeli çeşitleri 99 TL. Elidor 724 şekillendirici saç bakım kremi çeşitleri 109 Türk Lirası. Pantene 724 onarıcı bakım kremi çeşitleri 189 Türk Lirası. Taft saç köpüğü çeşitleri 149 Türk Lirası. Oral-B şarjlı diş fırçası kiti, 9'lu yedek başlık 1299 Türk Lirası. Morfoze Milk Therapy fön suyu 139 Türk Lirası. Naturals by Watsons saç yağı çeşitleri 100 ml 149 Türk Lirası. Orkid Platinum dörtlü çeşitleri ve 52'li günlük pet 129 lira. Gillette Fusion Pro Glide tıraş bıçağı 499 Türk Lirası. Pantene onarıcı şampuan ve saç bakım kremi 159 Türk Lirası. OGX Biotin kolajen ürün çeşitleri 259 Türk Lirası. Clear 500 ml şampuan çeşitleri 139 lira. Nivea sprey deodorant çeşitleri 169 lira. Dove duş köpüğü çeşitleri 200 ml 169 lira. Rexona Clinical Protection Roll-On çeşitleri 249 Türk Lirası.